bin dokuz yüz on iki on üçlerde falan mahkeme İstanbul'a tabii müracaat ediyor. Durumu o günkü defteri Hakan Nezareti nezdinde değerlendiriliyor. Ve anladığımız kadarıyla aslında İstanbul asıl nüshayı bunların kimliklerinden dolayı vermeme eğilimine gitti.
Hmm.
Teslim etmiyor. Şimdi bakın bu on iki milyon e, dönümlük bir alandan bahsediyoruz ki Filistin'in yarısını teşkil ediyor. Burada yüzde bire ulaşmayan bir mülkiyet var. Aynı şekilde diğer coğrafyalarda da durum farklı değil. bin dokuz yüz on yediye kadar. Çünkü bin dokuz yüz on yediye kadar uygulanan Osmanlı Arazi Kanunnamesi'dir ve satışı ona göre yapacaksınız. Eğer satış varsa kanuni bir satıştır. Bundan dolayı hiçbir Filistinliyi şey yapamazsınız. E, töhmet altında bırakamazsınız. bin dokuz yüz on yedide işgal başlıyor burada. bin dokuz yüz yirmi yirmi bire kadar herhangi bir müdahale yok. Çünkü daha askeri idare var. Sonrası İngilizlerin sivil idaresi kurulmaya başlayınca tabii ki onlar da vergi toplayacaklar. Yavaş yavaş bu topraklar üzerinde bir takım arayışlara giriyorlar. Burada yaptıkları birkaç şey var. Birincisi, daha önce arazisini tapulamış insanlar üzerinde Osmanlı kanunnamesine, arazi kanunnamesini uyguluyorlar. Ama işte insanlar ihmalden dolayı, şu sebepten veya bu sebepten dolayı zamanında tapularını almamış olanların arazisi üzerinde tasarruflarda bulunuyorlar. İki türlü tasarruf var. Bunlardan bir tanesi, bir kısmını devletleştiriyorlar. Askeri bölge diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar ki daha sonra İsrail'in devletleştirdiği, ele geçirdiği arazilerin çoğunluğu bin dokuz yüz kırk yediye kadar olan aşamada bütün bu İngilizlerin e, devletleştirdiği veyahut da miri arazidir diyerek, yani devlet arazisidir diyerek e, gelen göçmenlere, Yahudilere doğrudan doğruya verdiği arazilerdir. Bu süreç içerisinde peki Filistinlerin elinde arazi satabilmesi için tapu olması gerekiyor.
Hmm.
Kim satabilir? Tapusu olan satabilir.
Tabii.
Öbürleri satamıyor. Peki toplam tapuya baktığımızda iddia edilen bir satışın olması mümkün değil. Çünkü arazi sahibi olarak kabul etmiyor bunu şey, e, manda yönetimi. Dolayısıyla o da satamıyor aslında mülkünü. Yani satış diye bir şey yok. Ama yine bahsettiğimiz şöyle sorunlar çıkıyor. Mesela arazi sahibinin üzerine ağır vergi yükümlülükleri getiriyor.
Hmm.
Yanı başında bir Yahudi çiftliği kuruluyor ve daha modern, işte kibutzlar diyorlar. Modern imkanlarla işte tarım yapıyor vesaire yapıyor. Şimdi ondan diyelim ki beş lira vergi alıyor. Geliyor sapanla ziraat yapanlar da beş lira istiyor.
Hmm.
Şimdi bu durumda bazıları evet elinde eğer tapu varsa arazilerini satmak zorunda kalıyorlar. Yani bir baskı ve bir takım Hilelerle ve zorunluluklarla yapılan bir durum. Bu durumda da bu insanlar arazimi satayım da buraya gelsin, İsrail çöksün, Yahudiler çöksün demiyor. Güya işgalci bir devletin, ki Cenevre Sözleşmesi'ne göre hiçbir değişiklik yapmaması gereken bir devletin verdiği garantiye güvenerek bunları yapıyor. Ve bin dokuz yüz kırk yediye gelindiğinde, yani birkaç kere teşebbüs ediliyor. Ee, arkadaşlar belki o haritayı da gösterirler. Ee, Birleşmiş Milletler'e takdim edilen planda oluşturulmuş olan haritalarda çok veyahut da işte taksim planları veyahut da istatistiklerde e, Yafa ve bir iki yer hariç hiçbir yerde e, Yahudilerin arazisi ve nüfusu yüzde ellinin üstüne zaten çıkmamış durumda. Dolayısıyla üçüncü aşama bin dokuz yüz kırk sekizden sonra başlıyor. bin dokuz yüz kırk sekizden sonra özellikle bin dokuz yüz elli birde İsrail'in çıkarttığı bir arazi yasası var ve bundan sonra zaten arazi satışı yasaklanıyor. Yani işgal edilmiş bir toprakta istenilen yapılıyor ve o insanların elinden bu araziler alınıyor ama arkasından da işte o propagandayla, yani zaten bunlar arazilerini sattılar şeklinde bir propagandayla başka bir şey söylenmek isteniyor. O da şu: Siyonist düşünce Avrupa'da ortaya çıktığında bir slogan geliştirilmişti. O slogan da şuydu: İnsansız toprak. Yani Filistin. Filistin'de insan varlığı kabul etmiyor. Ve Yahudiler için vatan. Bunu hayata geçirmek için işte bu tür propagandalarla, inkarla, burada Filistin devleti yoktu, Filistin coğrafyası yoktu, Filistinliler yoktu, e, Filistinliler var idiyse de topraklarını sattılar gibi çok genel e, ifadelerle aslında meseleyi kendi lehlerinde e, çözmeye çalışıyorlar. Özetle ve sonuç olarak söylememiz gerekirse Filistinliler e, İsrail'in oluşmasını sağlayacak bir ölçüde veya ölçekte veya amaçla asla toprak satmamıştır. Bunu bütün dünya bilmeli ama bilmek isteyenler için de tabii ki aynı zamanda bilimsel verilerin de okunması gerekiyor. Körü körüne e, bu iddiaların peşinde gidilmemesi gerekiyor. E, biz e, en azından kendi ekibimizle bununla ilgili bazı çalışmalar yapıyoruz. Bir kısmını e, yayınladık, bir kısmı da devam edecek o çalışmaların. En azından biz verileri ortaya koyacağız. Hangi verileri? Ee, Osmanlı verilerini ve bin dokuz yüz kırk yediye kadar e, İngilizlerin istatistikleri, ki onların istatistikleri çok güçlü istatistikleri var. E, bölge bölge yapmışlardır. Orada ne kadar e, Yahudi ziraat yapıyor, ne kadar Müslüman ziraat yapıyor, ne kadar vergi veriyor. Bunların hepsi ortaya konulunca zaten hı hı. bu sanıyorum bu propaganda da e, ortadan kalkar. Ama temennim e, biz bütün bunları tamamlamadan önce bu problemin halledilmesi. O zaman belki bunlara fazla da uğraşmaya gerek kalmaz.
Evet.